Tarlada, okulda, sanayide benim gözüm yükseklerde. Gör bak daha güzel her şey benimle.
واسألوا الله من فضله إن الله.
O sevgisiyle yaraları saran, bilgeliğiyle nesiller yetiştiren.
Bugün MÜSİAD Kadın tarafından ikincisi düzenlenen Uluslararası Farkındalık Zirvesi vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten büyük memnuniyet, mutluluk duyuyorum. Bize fark etmez mottosu, iş hayatında karşılaşabilecekleri zorlukların, engellerin ve eşitsizliklerin kadınları asla durduramayacağına, aksine bu zorlukları aşarak daha da güçleneceğine olarak inancımızı aslında vurguluyor. Kadınların iş ve toplumsal yaşamda karşılaştığı tüm kısıtlamalara rağmen başarıya ulaşma azmi ve kararlılığı bu mottoda ifadesini buluyor. Bu anlamda bu zirveyi kadınların potansiyelini ortaya çıkarmaya, onlara destek olma ve farkındalığı artırma yolunda atılmış önemli bir adım olarak görüyoruz. Bugün burada paylaşılacak bilgi ve deneyimlerin hepimize yeni ufuklar açacağına ve geleceğe dair umutlarımızı pekiştireceğine ben yürekten inanıyorum. Etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen MÜSİAD Kadın ve tüm yönetimi olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Zirvenin hayırlı ve güzel güzel e, sonuçlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Değerli misafirler, otuz yılı aşkın süredir faaliyetlerini yürüten MÜSİAD, sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda ülkemizin ekonomik ve sosyal kalkınmasına büyük katkılar sunmaktadır. MÜSİAD Kadın ise bu çabayı daha ileri taşımak ve kadın girişimciliğin önünü açmak adına önemli çalışmalar yürütmektedir. Bugün MÜSİAD Kadın, iş dünyasında kadınların rolünü güçlendirmek, onları girişimcilik ekosistemine kazandırmak ve daha adil bir ekonomik yapı oluşturmak için önemli projelere imza atıyor. MÜSİAD Kadın'ın başarıya, başarıyla hayata geçirdiği her bir projeyle sadece Türkiye'de değil, uluslararası arenada da büyük bir fark ortaya koyduğunu görmek bizleri son derece mutlu ediyor. Kadın girişimciliği ve istihdamı alanlarında yürüttüğü çalışmalar her geçen gün daha fazla farkındalık yaratıyor ve güçlü bir etki oluşturuyor.
Girişimcilikte güç ve etkilerini konuşturan kadınlar yarınlarımızda söz sahibi oluyor. Şunu özellikle vurgulamak isterim ki kadınların çalışma hayatına katılımı bir ülkenin ekonomik büyüklüğünün yanı sıra sosyal ve kültürel gelişimini de etkileyen son derece kritik bir konudur. Bu anlamda bakanlık olarak kadının iş gücüne katılımının ve istihdamının artırılmasına, kadın girişimciliğinin ve kooperatifçiliğinin desteklenmesi önceliklerimiz arasında yer alıyor. Aldığımız tedbirler, uyguladığımız teşvikler ve yürüttüğümüz politikalarla bu konuda önemli bir mesafe kat ettik. Atılan güçlü adımlarla kadın istihdam oranı yüzde otuz iki nokta altı değil Sayın Başkanım, son veriler yüzde otuz iki nokta dokuza, kadınların iş gücüne katılım oranını yüzde otuz yedi nokta üçe çıkardık. Nitekim on ikinci Kalkınma Planımızla iki bin yirmi sekiz yılı sonuna kadar kadının iş gücüne katılma oranının yüzde kırk nokta bire, istihdam oranını ise yüzde otuz altı nokta ikiye yükseltmeyi hedefliyoruz. Bunu da özel sektörümüzle birlikte yapacağız. Çünkü biz bu toplumun güçlü ve sağlam temeller üzerine inşa edilmesini ancak ve ancak her alanda güçlü kadınlarla mümkün olacağına inanıyoruz. Kadını güçlü kılacak her somut adım ülkemizin güçlenmesi demektir. Güçlü kadın, güçlü Türkiye demektir. Değerli katılımcılar, kadınların iş dünyasındaki varlığının ekonomik çeşitliliğini artırmak, yeniliği ve sürdürülebilir, sürdürülebilir büyümeyi teşvik etmek açısından kritik bir öneme sahiptir. Çünkü girişimcilik sadece yeni işletmelerin kurulması anlamına gelmez. Aynı zamanda mevcut organizasyonlarda ve sektörlerde de inovasyonu tetikler. Bu anlamda girişimci ruha sahip olan kadınların kendi işlerini kurması demek, ekonomiye değer katmanın yanı sıra diğer kadınlara ilham kaynağı olması demektir. Ayrıca istihdam oluşturma potansiyelleriyle çevrelerini ve toplumu önemli bir şekilde ve olumlu bir şekilde etkilemek demektir. Dolayısıyla Türkiye'nin sürdürülebilir ekonomisine katkı sağlayan kadın girişimcilerin sayısını arttırmak, var olan kadın girişimcileri güçlendirmek büyük bir önem arz ediyor. TÜİK verilerine göre bugün işveren ve kendi hesabı hesabına çalışanlar içindeki kadın oranı yüzde on yedi nokta sekizdir. Bu oranı artırmak hepimizin sorumluluğudur. Ve bu sorumluluğu ise ancak ve ancak el birliğiyle sizlerle beraber, MÜSİAD gibi güçlü kurumlarla beraber gerçekleştirmek mümkün olacaktır. Bakanlık olarak kadınların ekonomik hayata katılımlarını destek olmak, kadın girişimciliğini artırmak için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla ortak çalışmalar yürütüyoruz. Bu kapsamda başlattığımız yeni bir projeyle temiz teknoloji alanında kadın girişimcilerin şirketlerinin büyütme süreçlerine destek oluyoruz. TÜBİTAK ile işbirliği içerisinde yürüttüğümüz bu çalışma kapsamında Bir de yarışmamız bulunuyor. Bu yarışmayla da temiz teknoloji alanındaki başarılı fikirleri ödüllerle destekliyoruz. Ayrıca kadın girişimciliğini desteklemek için çeşitli kurumların çalışmalarını tek bir platformda toplayarak daha fazla kadına ulaşabilmek için kadın girişimci nokta gov nokta tr web sayfasını oluşturduk. Bunun yanı sıra Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızla beraber yüz yılın Kadın İstihdamı İş Pozitif Programı İşbirliği Protokolünü imzaladık. Bu protokolle de kadın istihdamının artırılması ve çalışma hayatına aktif katılımı sağlamak için ortaklaşa çalışmalar yürütüyoruz. Değerli misafirler, girişimcilik desteklerimizin yanı sıra mesleki eğitimler ve farkındalık çalışmalarımızla da kadınlara destek oluyoruz. Kadının güçlenmesi strateji belgesi ve eylem planı ile kadınların değişen iş gücü piyasasına tam, eşit ve etkin katılımlarını artırmayı hedefliyoruz. Bu kapsamda kadınların ekonomik konumlarının güçlenmesi, kadın girişimciliğin desteklenmesi öncelikle politika alanları olarak biz belirledik. on ikinci Kalkınma Planımızda da yer alan iş ve aile yaşamının uyumlaştırılmasına yönelik çalışmalarımıza hız verilecektir hedefi doğrultusunda yeni hizmet modelleri oluşturuyoruz. Bu konuda en çok önemsediğimiz hizmetlerden biri ise sıfır üç yaş grubunu kapsayacak şekilde mahalle tipi kreş modelinin yaygınlaştırılmasıdır. Böylece kadınların iş ve ev arasında bir tercih yapmak zorunda olmalarının önüne geçmeyi hedefliyoruz. Bunun yanı sıra finansal okuryazarlık ve kadınların ekonomik güçlenmesi seminerleriyle kadınların ekonomik destekler, teşvikler ve başvuru mekanizmalarına daha kolay ulaşmalarına imkan sağlıyoruz. Kadınların kooperatifler yoluyla güçlendirilmesi projesiyle kadınların ekonomik ve sosyal hayata daha etkin katılımlarını teşvik ediyoruz. Proje kapsamında mevcut kooperatiflere katılımı artırmak, kadınların kapasitelerini geliştirmek ve istihdam artırmak adına eğitim, danışmanlık ve farkındalık çalışmaları yürütüyoruz. Yürüttüğümüz tüm bu çalışmalarla kadınların gücünü ve potansiyelini doğru bir şekilde yönlendirerek ülkemizin refahı, refahını artıracağımıza biz inanıyoruz. Değerli misafirler, kadınları hayatın her alanında daha güçlü kılacak bu çalışmaları yürütmek özellikle kadına yönelik şiddetin önlenmesinde kritik bir önem taşıyor.